Tekrardan merhaba. Şimdi Eylül ayı Ağustos'un özellikle de ilk iki haftasına kıyasla daha sakin geçecek bir ay. Birkaç tane böyle dikkat etmemiz gereken gösterge olacak ama tabii ki bir Merkür Retrosu var bu ay. Şimdi birazcık da olsa bu genel etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Burcunuzu bu genel etkiler hangi alanlarda etkileyecek tabii ki konuşacağız ama genel etkileri de merak ediyorsunuz çoğunuz. Ki zaten hepinizin haritasını birebir bilmemiz mümkün olmadığı için bence genel etkileri de bir izleyin çünkü bizi etkiliyor olabilir. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim ama yine de bu kısmı dinlemek istemiyorum ben diyorsanız burcunuzun başladığı dakika aşağıda yazıyor. Genel etkilerin bitip burcunuzu anlatmaya başladığım dakikadan itibaren direkt burcunuzun aylık yorumuna da ilerleyebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, dediğim gibi Eylül ayı Merkür Retrosu'nun haricinde ve 1-2 açının haricinde aslında biraz daha sakin geçeceğini düşündüğüm bir ay. Öncelikle Merkür Retrosu ile ilgili her zaman, yani yılda ortalama 3 kere Merkür Retro yapıyor ve her yıl bunu yapıyor. Artık en çok duyduğumuz retrosunu en çok duyduğumuz gezegen ama tabii ki hala bir takım sorular gelebiliyorlar bizlere. Ben yine bunlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hemen başta böyle küçük bir açıklama yapayım soruları olanlar için. Tekrar tekrar burç içerisinde de sizi de yormamış olayım. Şimdi Merkür Retrosu demek aslında Merkür düşünce ve iletişim gezegenimiz. Dolayısıyla bu dönemde düşüncelerin biraz daha içe dönmesi demek Merkür'ün retro olması her şeyden önce. Konuşmadan önce düşünmek demek, karar vermeden önce çok iyi etraflıca düşünüp değerlendirmek demek. Hatta bu sefer terazi burcunda retro olacağı için belki birilerinden fikir almak, sormak, etraflıca düşünmek ve terazi biliyorsunuz iki uçlu bir burçtur, iki taraflı gibi düşünün. O dengeyi sağlamak gerek. Bir yerlerde hayatımızda dengeyi bozup aşırıya gittiğimizi düşünüyorsak orayı bir toparlayıp orada dengeye gelmemiz gerekiyor. Mesela çok mu çalıştık? Biraz dinlenelim. Çok mu yattık? Biraz çalışalım, bir şeyler yapalım, yeni bir rutin edinelim. Ya da işte bir ilişkimizde çok mu vericiyiz? Biraz geri çekilelim gibi biraz geri çekilme zamanı aslında. Çok acele etmemek zamanı. Bir taraftan da yarım kalan, tamamlanması gereken işleri tamamlamak için ideal bir zaman dilimidir. Başladığınız bir şey vardır, öyle kalmıştır ya da daha önceden düşündüğünüz, ben bunu yaparım dediğiniz bir fikir vardır ama öyle kalmıştır. Şimdi onu hayata geçirebilirsiniz, onu tamamlayabilirsiniz. Merkür Retrosu'nda evet yeni başlangıçlar yapmak birazcık sıkıntı getirebilir. Neden? Çünkü retrolar gecikme, ertelenme, engellenme gibi konuları gündeme getirebilir. Neden? Çünkü aslında sistem bize diyor ki ya sen bak yeni bir şeye başlamaya çalışıyorsun ama ya burada senin daha tamamlanmamış bir şeylerin var ya da belki acele ediyorsun. O yüzden biraz belki de gecikmeler, engeller söz konusu olabilir. O yüzden Yepyeni 0 kilometre bir şeye başlamak yerine olanı değerlendirme zamanı. Bir de zaten süreçte olan bir şeyi yapabilirsiniz. Bu her retro için geçerli. Yani siz diyelim ki Merkür Retro'ya başlamadan önce nikah günü almıştınız. Evleneceksiniz Merkür Retrosu'nda belki. Ya da işte bir iş anlaşması vardı gündeminizde. Görüşmeye gittiniz. Belki ikinci görüşmeye çağrılacaksınız ya da belki tamam denecek ve işe başlayacaksınız. Ama zaten gündemdeydi. Yani Merkür Retrosu başlamadan önce zaten ben bunu düşünmüştüm. Zaten benim aklımdaydı. Zaten gündemimdeydi dediğiniz bir konuyla alakalı devam edebilirsiniz. Biz sadece yepyeni başlangıçlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani Merkür Retrosu bugün başladı, hiç aklımda yoktu. Yarın gideyim de evlenme teklifi edeyim dedim. Hiç aklımda, gündemimde yoktu. Ev satın almaya karar verdim gibi. Yani retro döneminde yeni bir fikir, yeni bir konu, yeni bir oluşum varsa biraz daha dikkatli, yavaş ve mesafeli davranmakta yarar var. Yapmayın diyemeyiz. Zaten haritalarınızda hangi alanları etkilediğini de bilemeyeceğimiz için herkesi aynı şekilde etkileyemez. Yani herkes evlenmesin, hiç kimse imza atmasın. Sonuç itibariyle biz rutinlerimize devam edeceğiz bir şekilde. Rutinlerimiz değişmeyecek. Yapmamız gerekeni o zaman Merkür Retrosu'nda duralım, hiçbir şey yapmayalım. Yani öyle bir şey yok. Belki ev arıyordunuz, retroda ev bulacaksınız. Retroda tutacaksınız evi, sözleşmeyi imzalayacaksınız. Yani evet, belki bir takım resmi pürüzler çıkabilir, bir şeyler biraz böyle gecikmeli olabilir falan ama sonuçta olur da zaten gündemdeyse. Dediğim gibi yepyeni bir başlangıç yapmayın ve bunu alın, hangi konuya istiyorsanız oraya koyun arkadaşlar. Yani şunun içinde mi, bunun içinde, her şey için. Sadece burada dikkat etmemiz gereken şey konunun ne olduğu değil, yeni mi, zaten var mı? Bu ayrımı yapmamız gerekiyor. Zaten vardı, devam. Yoktu, mesafeli, dikkatli, yavaş hareket ediyoruz. Acele etmiyoruz. Merkür Retrosu 3 hafta sürecek. 9 Eylül tarihi itibariyle aslına bakarsanız Eylül'ün 4'ü 5'i gibi retro öncesi yavaşlama dönemine girecek. Yani Eylül'ün ilk haftası Merkür yavaşlayacak. Hatta yavaşlama dönemleri Merkür'ün retro dönemlerinden çok daha önemli ve etkilidir. Retroda daha rahat hareket ederiz. Yavaşlama döneminde her şey birbirine girer. O yüzden şimdiden işinizi gücünüzü buna göre planlayın. Hiçbir şeyi ertelemeyin, tamamlayın. Çünkü hepsi üst üste gelir Merkür Retrosu'nda. Özellikle o yavaşlama döneminde ve 1 Ekim'e kadar Merkür Retrosu devam edecek ve retro sürecinde Başak Burcu'na gerileyecek. 23 Eylül tarihinde Başak'a tekrar gerilemiş olacak. O dönemde de hesap, kitap, detay gerektiren konular, Özellikle sözleşmeler, imzalar, araştırmalar, sağlıkla ilgili konular, mesela uzun zamandır ertelediğiniz bir konu yeniden gündeme gelebilir. Zaten gelsin ki tamamlansın, konu kapansın, bir daha da açılmasın, artık kafamız rahat etsin gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında Ay'a Mars-Jüpiter 60'lığı ile başlıyoruz. Destekleyici bir açıyla başlıyoruz aslında. Düşüncelerimizi, hedeflerimizi, ideallerimizi hayata geçirmek, eyleme geçmek açısından da oldukça destekleyici ve hareket getirecek bir açı. Alım satımlarla ilgili, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili oldukça destekleyici olacak. Fakat 3 Eylül'de Merkür-Jüpiter karesi var ve bu kare Merkür retro iken 18'inde tekrar edecek. Dolayısıyla ay içerisinde biraz böyle bazı tepkileri abartmak, tutamayacağımız sözler vermek, boyumuzdan büyük işlere kalkışmak, olmayacak duaya amin demek gibi potansiyeller var. Bunlara dikkat edin. Aşırı iyimserlikle büyük riskler alabiliriz. Yapamayacağımız bir şeyin altına elimizi sokabiliriz. Yapamam, yapamayacakmışım sonradan diyebiliriz. Sonradan da geç olabilir. O yüzden böyle birazcık acele kararlardan, gaza gelip ben bunu yaparım ya gibi durumlardan, hallederiz hallederiz deyip birilerine söz vermekten uzak durun. Gerçekten bir şeyi yapabiliyorsanız, arkasında durabilecekseniz hodri meydan diyor gökyüzü, hatta destekliyor. Burada kastettiğim abartmayın. Hiçbir durumu, sözü, durumu, olayı abartmayın diyor bizlere. 5 Eylül'de Venüs Başak Burcu'na geçiyor. İlişkilerimizi düzeltiyoruz. Her türlü sosyal ilişkimizi, parayla olan ilişkimizi belki birazcık toparlıyoruz, düzeltiyoruz. Belki daha tutumlu olduğumuz, birikim odaklı olduğumuz, hesap kitap yapacağımız bir süreç olabilir. Aynı zamanda sosyal anlamda da ikili ilişkilerimizi düzenlediğimiz, işte küslük, kırgınlık varsa belki konuştuğumuz, gönül almaya çalıştığımız, evlilikte veya ikili ilişkimizde kendimizi adama potansiyelimizin olduğu, hizmet etmek, ona faydalı bir şeyler yapmak, onun için fedakarlıkta bulunmak arzusunda olduğumuz bir zaman dilimi ama üzümün çöpü armudun sapını çok fazla ayıracağız, kafaya takacağız. O yüzden biraz da böyle gözünün üstünde kaş var gibi durumlara da çok müsait bir zaman dilimi olacak. Fazla eleştirel, hiçbir şeyden memnun olmayan, tatmin olmayan, beğenmeyen bir insana dönüşme potansiyelimiz de söz konusu olabilir. Her şeyi kontrol etmeye çalışan, detaylara takılıp bütünde bir şeyleri gözden kaçıran, çok güzel bir ortamda arkadaşlarınızla yemek yiyorsunuz diyelim ki, her şey süper, bol kahkahalı, çok keyifli bir an. Neymiş işte çatala saç düşmüş, atıyorum mesela, ona takılıp bütün geceyi herkese zehir etmek potansiyeli mesela. Küçücük bir detay bütün oradaki güzellikleri sildi gitti. Bunun gibi bir örnek üzerinden aslında biraz daha dikkat gerektiriyor bizlere sevgili arkadaşlar.
Bu ayın zaten yeni ayının dolunayını ayrıca yayınlıyorum ben anın haritalarıyla beraber, biliyorsunuz ki. Ay ortası birazcık dikkat çekiyor bir de. Güneş-Neptün karşıtlığımız var. Sonrasında Venüs-Neptün karşıtlığımız var. Bu biraz böyle halsizlik, isteksizlik, dağılmalar, bunalmalar, zehirlenmeler, ilaçlarla veya besinle alakalı, ilişkilerde aldanma, aldatma veya fazla şüpheci ve kuruntulu yaklaşımlar gibi potansiyelleri gündeme getirebilecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım burcunuzu bu ay genel olarak şöyle bir neler bekliyor ama her hafta haftalık burç yorumlarında da buluşuyoruz. Daha detaylı olarak zaten konuşuyoruz. Her cuma akşamı saat 19'da yine kanalımda buluşabiliriz haftalık burç yorumları için. Şimdi burcunuza ilerleyeceğiz. Yay ve yükselen burcu yay olanlar. Şimdi sevgili yaylar, hareketli bir ay. Daha doğrusu Mart'a kadar çok hareketlisiniz siz bundan sonra, öyle söyleyebilirim yani. Bu ay itibariyle Mars'ın, çünkü Mars köşe evinize geçti. Yani hayatınızda Marsiyen konular, hareketlilik, mücadele, koşturma daha görünür olacak gibi düşünün. Artı ilişkilerle ilgili temalar, düşünceler, konuşmalar daha görünür olacak. Şimdi bu ay Mars'ın Satürn'le yaptığı güzel etkileşim, iş teklifleri, danışmanlık, hizmet vermek, çalışmak, yeni bir işe başlamakla alakalı çok güzel vurguları getiriyor. Yeni bir ortaklık, yeni bir proje üretmek, uzun vadeli bir karar almak ve ona başlamak gibi birçok potansiyeli gündeme getirebilecek sizler için. Daha uzlaşmacı ve rahat hareket ettiğiniz, kolaylıkla mücadele ettiğiniz, hevesli ve girişken olduğunuz bir zaman dilimi olacak. Aya da çünkü Mars-Jüpiter desteğiyle başlıyorsunuz. Jüpiter yükselen yöneticiniz ve ilişki fırsatlarını gündeme getirebilecek hemen ay başında. Hayatınızda biri yoksa bir karşılaşma, sürpriz bir karşılaşma, tanışma, konuşma şeklinde başlayabilir sizler için ama gittikçe daha görünür ve ciddi bir hal alacağını da söyleyebilirim bu durumun. Ve tabii ki belki hamilelik, hamilelikle ilgili gündemler, belki bir istek veya haber almak gibi potansiyeller de söz konusu olabilecek birçoğunuz için. Bunun dışında çalışan bir yaysanız kariyer anlamında çok güzel bir ay. Arı gibi çalıştığınız ama elmanızın da kızardığı bir ay olacak sevgili yaylar. Güneş tepenizde, Venüs de buraya geçiyor. Bu terfi almak, zam almak, işe başlamak, görev değiştirmek gibi birçok güzel olasılığı içerisinde barındırıyor. İnşallah bunlardan birini yaşarsınız. Çok sürpriz gelişmeler, olmaz ya bana denk gelmez dediğiniz bir şey özellikle ay ortasında gündeme bomba gibi düşebilir. Tabii ki iş ortamında da bir takım süreçler değişebilir ama her halükarda daha keyifli bir ortam Ya da severek çalışmak, yaptığınız işten her zamankinden çok keyif almak gibi potansiyeller de var tabii ki burada ama gerçekten kendinizi gösterdiğiniz, inisiyatif aldığınız, yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir zaman dilimi olacak. Çalışın çalışmayın, kendinizi ortaya koymak isteyeceksiniz. Benim hayatta hayallerim var, beklentilerim var. Şunu şunu yapmak istiyorum. Ben eğitim alacağım, ben şunu yapacağım, ben bundan sonra böyle yapacağım dediğiniz, yeni kararlar aldığınız bir zaman dilimi olacak bir taraftan da ve evde bile olsanız görülmek arzunuz artacak, görünür olma isteğiniz. Yani bakın ben de bunları bunları yapıyorum. Bunlar da kolay değil. Biraz da beni görün, bana yardım edin. Ben size ne kadar yardımcı oluyorum. Bir takdir edin, bir beni onaylayın, bir biraz bana değer verin dediğimiz bir zaman dilimi olacak. Ama iş konuları, iş ilişkilerini düzeltmek için çaba var. Merkür Retrosu 11. evinizde eski arkadaşlarla bir araya gelmek ve bol bol konuşmak, sohbet etmek, belki telefon trafiğinizin yoğun olması veya eski bir projeye yeniden başlamak ya da konuşulup havada kalmış bir proje, bir konu varsa gündeminizde onun yeniden gündeme gelip tamamlanması, sürecin tamamlanması söz konusu olabilir. Eski arkadaşlar düğün, dernek gibi konulara da çağırabilirler sizi ya da bir araya gelip buluşabilirsiniz onlarla. O anlamda da oldukça sosyal ve hareketli ama Merkür aynı zamanda ilişkiler evinizin yöneticisi. Eski aşklar akla düşer, sosyal medyada ne yapıyormuş diye bakılır. Belki haber alınır, sevgilisi varmış ya da evleniyormuş gibi haberler alınabilir ya da karşılaşılabilir. Şunu da söyleyebilirim. Evliliğinizde, ilişkinizde bir problem varsa ya da çok saçma bir şey yüzünden ayrıldığınız biri vardır ama karşılıklı sevginiz, saygınız devam ediyordur. Merkür terazide retroyken tam da şimdi evlilik ve ikili ilişkiler alanınızın yöneticisiyken oturup uzlaşmak için yeniden konuşma zamanı aslında bir taraftan da. Yani biz neyi paylaşamadık, nerede dengeyi bozduk, nerede biraz problem oldu diye oturup bir konuşup belki bir şeyleri tatlıya bağlayabilirsiniz. Ya da şu an evlilikte ortaklı kararlar ya da eşle ilgili bir problem, kendinize sakladığınız bir düşünce ama sizi rahatsız eden bir durum varsa şimdi bunları konuşup uzlaşma zamanı aslında tamamlayalım ki ilerleyebilelim. Aklımızda, içimizde, kalbimizde bir şey kalmasın, bir soru işareti kalmasın diyor gökyüzü bir taraftan da sevgili yay burçları. Evet, yani bence verimli bir ay olacak. Birçok konuda harekete geçebileceğiniz, belki bir şeyleri tamamlayabileceğiniz artık genel anlamda o anlamda hareketli olabilecek. Evle ilgili de satışlar, hızlı satışlar veya yatırımlar gündemde olabilir ama akıllıca yatırımlar yapmakta fayda var. Fazla iyimser davranmayın, büyük riskler almayın bu ay derim. Ve umuyorum çok keyifli bir ay geçirirsiniz. Haftalık burç yorumlarında ve diğer yorumlarda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın.